Başbakanımızın e, kadına şiddet konusunda yerel basının etkin bir şekilde rol almasını istediği konuşmasını hep beraber dinledik. Neler yapabiliriz diye bir toplantı gerçekleştiriyoruz şu anda.
Bu kapsamda peki şimdi mesela sıralarsak ne yapacağız?
Birinci sıraya röportajları. Bu röportajları da ikiye ayırabiliriz mesela. Hmm, idareciler, kadın idarecileri ve halk tabanındaki kadınları.
Köşe yazarlarımıza bir çağrı yapacağız. Bu konuyu sonuçta onlar rahatlıkla köşe yazılarında bu konuyu yorumlayabilirler.
Öğrenciler,
Üniversite.
üniversite öğrencileri.
Güvenlik sisteminin artırılması.
Evet.
Kamera sistemleri.
Oto- otobüslerdeki evet.
Mesela güvenlik açısından İl Emniyet Müdürlüğü ile görüşülüp hani Kırklareli'nin ne kadar güvenli, ne kadar izleniyoruz gibi bir rapor da hazırlanabilir.